Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 20 FUT Draft yolculuğumuza devam ediyoruz. Yanımda Sertaç, Burak ve Yiğit var.
Yiğit.
Merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
Selamlar dostlar.
Merhaba beyler.
evet, ondan önce bir tane oyun seçimimiz var.
Merhabalar herkese.
Hemen onu şey yapalım. Alalım. Pardon. Pardon.
Aga ikon seçeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bu arada normalde arada bir video kaynadı çünkü teknik arızalardan dolayı. Kusura bakmayın dostlar. Zaten Boran 6 tane attı galiba.
7 attım. 7 attım da şey yapamadık işte.
Tamam.
Burada görevi bulamıyorum ya. Dur.
<clears throat> Boran yine şaşırtmıyor.
<laughs> Arkadaşlar.
Ha ikondu işte ikon.
Nerede?
Ne bileyim abi nerede sen?
Kanka hediye işareti gözükmesi lazım. İkon bir şeyine geleceğiz değil. Bu mu? Yok değil. Bu mu?
Hı-hı.
Bu da değil. Şurasının ikon harbi yok.
Nerede o? Nasıl yok? Aldın mı yoksa yanlışlıkla?
Almış olmam biraz zor kanka ya. Yani bak hala gözüküyor çünkü. Ha, yeni öyle, pardon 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 pardon.
<clears throat> Hala gözüküyor mu?
Evet arkadaşlar. Hemen alalım bunu. Kiralık ikon.
Boş yere, boş yere oynuyorsun bu oyunu mal Boran.
Ve Larsson.
Kanka Hacı'yı alman lazım.
Çok severim. Hacı. Ama ben Van der Sar'ın
Hacı'yı alman lazım. Kardeşim Hacı'yı alman lazım bak.
Galatasaraylı için, sadece Galatasaraylı için Hacı'yı alıyorum.
Linç ederler vallahi.
Ama ben Hacı'yı sevmem açıkçası.
Ben de sevmem bu arada ya.
Hadi.
Larsson'u
Ben
Hacı'yı ben de sevmem.
ben
bayılırım ya.
İğrenç bir futbolcu.
Larsson almak isterim. O yüzden Larsson alıyorum.
Kişilik olarak var ya, iğrenç bir herif.
Yapma ama. Tamam arkadaşlar. Bu aksaklıktan dolayı özür dileriz. Hemen devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ödüller 2'deyiz. Şurada maç sonuçlarını hemen bir daha gösterelim. Gördüğünüz gibi 4-0 7-0 yendik. Şimdi bu da 3. maçımız olacak. Bundan sonra bir maçta olacak. <clears throat> Pardon konuşamadım.
Şu anda yarı finallerdeyiz.
Evet. <clears throat> San Lorenzo'ya karşı oynayacağız.
Sonra da
Biz bu sefer şey formumuzu alalım. Farklılık olsun. Evet arkadaşlar, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yok, tamam. Burak.
ne söyleyeyim kanka?
Kanka istediğini söyle.
Aga ben AFK'yim.
Ben de sessiz kalma hakkımı kullanacağım videoda.
Tamam. Evet, böyle arkadaşların anasını seveyim. Ya açıkçası.
Biz de seni seviyoruz Boran.
Yiğit'ciğim sen nasılsın? Bir muhabbet edelim sen canım benim.
Futboldan anlasam eder bitti.
Niye bu videodasın?
Oğlum burası beyaz futbol.
<laughs> Evet.
Futbol konuşulmuyor asla.
Ha, o zaman sorun yok.
Yiğit'i o yüzden getirdik. Beyaz futbol olduğu için.
Asla futbol abi iyi bak anlatıyorum ben Boran Abdülkerim Durmaz, tamam mı? Ben Ahmet Çakar'ım, Yiğit de şey neydi? Rasim Ozan Kütahyalı.
Evet. <laughs>
Sertaç da Ertem.
Anlamayan o O adam hiç, benim olduğum adam hiçbir boktan anlamıyor değil mi?
Kanka yok şey adam.
Lan adamı niye sövdün?
Her şeyi var tamam, adamda tüm şey var böyle. Değişik bir adam ya. Boran görüntü kalitesi
Ya boşnak,
Karısı var mı
kanka.
kendisi boşnak olur.
var yükle mi?
Ha, boşnakları çok sever senin gibi.
Arkadaşlar yine dediğim gibi diğer videoda söylediğim gibi biraz kasabilir.
Birkaç kere davaya maruz kaldı.
O da şeyden dolayı.
İki kere dağıtıldı.
Atıldı geri girdi sonra geri çıktı kendi kendine. Bir daha mı bir şeye salladı? Niye atıldı o?
Sonra bir daha atıldı, sonra bir daha geri geldi.
Birilerine salladı yine ya.
Abi bu arada şey neydi o şu an Galatasaraylı olan neydi beyaz futbolda olup?
Şey mi? Tu
Yok lan ne Tuğ'su.
Tupac.
Tupac.
Aynen ha Tupac.
<laughs> mezarından diledi de geldi.
Şeyler neydi adamın ismi? Ümit Karan, Ümit Karan. Bu arada Ümit Karan bir sikten anlamıyor ya.
Ha. Ümit Karan yok ki kanka.
Var var.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Var var.
Ve gol. Ama offside. Mi değil.
Abi ben beyaz futbol videolarının yorumlarına bakıyorum tamam mı?
Değil.
Herkes tüm Galatasaraylılar diyor ki Ümit Karan git falan yazıyorlar.
Evet arkadaşlar ilk golümüzü attık Vieri ile. Gördüğünüz gibi böyle bunu diğer videomuzda çok normal ilgi gelir. Bunları arda arda çekiyoruz çünkü. Zaman kaybı yaşamayalım diye. Bunların hepsi akşama sıra sıra yükleyeceğiz.
Ya arkadaşlar şimdi çekmeye başladık tamam mı? Biz bir daha bıraksak bir ay daha video çekmeyiz. Hazır başlamış.
Evet, hemen çekmeye çekiyoruz.
Yap olsun.
Sertaç kardeşimiz de bir tane video çekti. O da yayında olması lazım.
Karantinada gününüz güzel geçsin.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Aynen.
Evet, şu anda yayında arkadaşlar GTA Vice 16. bölüm.
GTA Vice City. Uf, bu arada Easter Egg Exposito'da ne güzel altını.
Burak da FM 2019'u yüklüyor. Onunla ilgili videolar gelecek. Burak'cığım Need for Speed Underground çekmeyi yeniden düşünüyor musun? Biraz az ilgi gördü sanki.
Kanka bu arada yüklersem çekerim. Az mı ilgi gördü? Bence fena ilgi görmedi ya.
Ya 86 izlendi diye gördüm ben sanki bugün baktığımda.
Bak, Underground izleyen adam kaliteli adamdır.
Aa, çok güzel şut çektik ya.
86 tane kaliteli adam var yani.
Aynen abi. YouTube'un genel kitlesi böyle yapacak.
Böyle YouTube'um ben.
Yapma. Yap. <laughs> Mesaj yapma.
Hayır lan
Buradan YouTube'u
Arkadaşlar
519 izlenmiş oğlum.
hırsızın hanıma da.
sadece izleyeceksiniz, zor bir şey değil.
Aa.
Underground 519 izlenmiş.
İzlemeyecek bir şey diyeceğim. İzlemeyecekseniz açık bırakın video kenarda takılsın kafana göre.
Merhaba arkadaşlar ya vallahi.
Abi şey kanka Underground'ın sorunu ne biliyor musun? Underground oynarken atıyordu, ben 10 kere falan video çekmeyi denedim. Ya videoyu çekiyorum ilerliyorum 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 atıyor ilerliyorum ilerliyorum atıyor. Ondan dolayı ben...
Kanka lisanslı oyun mu?
Yok oğlum ne lisans param var.
Lan kesinlikle korsanı desteklemiyoruz bu arada.
Evet.
Kanka korsan desteklemiyoruz da.
Korsan değil zaten.
Arkadaşlar bu arada lisanslı Underground 2 izlemek istiyorsanız aşağıya bıraktığım IBAN'ıma yardımlarınızı ulaştır.
Lisanslı yani lisanslı mı dediğim şu anlamda arkadaşlar.
Kes lan. Para istiyorum.
CD mi yoksa şey mi? Yani bilgisayardan Steam'den satın alınmış mı? Ve ooo!
Dijital.
Torrent.
Wow! Çok güzel bir gol atıyoruz.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Ertan Bip.
<laughs> Bu arada şaka bir yana gerçekten korsanı hiçbir şekilde desteklemem.
<laughs> Aga torrent.
Benim bilgisayarım gerçek ciddi söylüyorum.
Abi korsan desteklemiyoruz ama.
Bunu gerçekten samimi bir şekilde
Abi bir şey diyeceğim bak. Bir şey diyeceğim. Bu benim hatam değil. Abi EA Sports'un oyunları şeyde yok ki.
Ve ailenin hatası.
Steam'de yok ki EA Sports'un oyunları.
Kan var.
Underground olsa ben bu arada tüm serisini alırım şu an. Para da var zaten Steam'de. Çıkarsınlar hepsini.
Oo! Bir tane daha çok güzel bir gol geliyor.
Underground çıkarsın.
Arkadaşlar keşke Vardy, arkadaşlar diğer futbol raflarımda eğer Vardy çıkarsa kesinlikle Vardy forvet olarak oynatacağım.
1, 2 çıkarsın. Undercover çıkarsın.
Çünkü Vardy şov yapacak.
Vardı Shop.
Vardy şov yaptı.
Kanalın ismi Vardı Shop.
Arkadaşlar bunda da geçen videoda gerçekten böyle inanamadığımız bir şey oldu. Oblak çıktı. Yani Yiğit futbolu anlamadığı bir halde Yiğit bile delirdi.
Kanka 91 overall'u görünce 100'e yakındır diye iyidir diye düşünerek dedim.
Evde duvar falan yumrukluyordu. Yani Yiğit duvar yumrukluyordu evde. Onu fark ettim yani.
Aynen. Doğru götüm.
Yiğit'cim bilgisayarın sesi çok fazla geliyor kanka. Ve Garinça. 11 numara. Garinça.
E e e e e e e e.
And his name is John Cena.
Böyle mi?
Sertaç kanka, peki Vice City dışında farklı bir oyun çekmeyi düşünüyor musun? Bu sıralar.
Şu anda aklımda güzel bir Payday serisi var.
Kanka düşünüyor. San Andreas.
Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum.
Evet, Payday olabilir. Biz çok eğlenceli Payday görevleri yapıyoruz.
NBA çek.
Özellikle Burak'la ben.
Evet abi, PD olabilir bu arada ya.
Evet, Payday'de cidden eğleniyoruz.
Hem o GTA 5'teki gerçek soygun atmosferinin daha da ciddi ve gerçekçi bir olarak,
Ben
Ya
realistik bir şekilde anlatabiliriz.
genellikle biz Burak'la çatışma yanlısıyız. Soygun gizlilik değil de
aynen abi. Sertaç gizlimizi yapalım diyor. Ben çekiyorum silah tarar, arabanı tararım akıllara zarar. Uzi oynuyorum.
Yapma deme sözleri söyleme.
Çift Uzi. Kanka çift Uzi oynuyorum. Bu arada
bir tane daha gol geldi. Rodrigo.
Killa Hakan abime buradan selamlar. 68 Kreuzberg.
Evet, Killa abi, lütfen Killa Hakan abi.
Hadi.
Lütfen biz de bir gün konuşmanı çok istiyoruz. Gerçekten.
Killa Hakan abi en sevdiğim rapper.
Ciddi söylüyorum. Bunu gerçekten samimi bir şekilde
Tam bir getto.
Abi dedi hemen boşaldım zaten.
söylüyorum. Ciddi bir şekilde, samimi bir şekilde söylüyoruz.
Tam bir getto.
Sen benim idolümsün ya. Yani cidden
Killa Hakan abi sen benim
İdole bak.
ben
İdole bakalım.
gerçekten abim yok ve seni gerçek abim olarak görüyorum.
bandana takmayı senden öğrendim abi. Çok sağ ol.
Almanya'nın gettosu be aga. Kreuzberg. 68 Kreuzberg. Killa Hakan abi.
Keşke biraz daha saygı duysan bazı insanlar tarafından. Herkes seni dalgaya alıyor.
Evet terbiyesiz insanlar.
36 Boys back.
Alçak!
<laughs> Deme yapmayayım.
<laughs> Çıkar göster.
He, şimdi disatmalara falan gelmiş ya Killa Hakan abi.
Sen Abdülhamid'i savundun Sertaç.
Dur dur. Burada ciddi bir konu var.
Kardeşim işte Abdülhamid'i savunmuşsun.
Şu V2S diye bir tane YouTuber varmış. KSI'nin yancısı.
He, KSI'nin yancısı. Bu arada bir şey diyeceğim. Aa bak asıl konuya denk geldim. Lan Berk, Rip, Pepe. Oğlum bak seni. <laughs> Oğlum bak sen benim kardeşimle Ertan fotoğraf çekinmedin. Bak sana hala kin doluyum oğlum. Ertan var ya seni gömecek gömecek. Bak 14.000 abone olmuş. Bekle lan Berk. Allah Anlos'un yanında kimsin lan sen?
Kanka bence yeter, biraz daha yabancılar sallayalım.
Hayır ya. Ben çok sinirlendim ya.
Tamam. Tamam.
Allah'ta da sallayalım. Allah'ta bilelim.
Aa, yok Anlos'u severim, Anlos'u tamam.
O cüce var.
Şşş.
Harbi o cüce var ya, o cüce.
Anlos'un yanındaki. Oğlum bak.
Abi bana CS aç.
Alırım ayağımın altına.
Ya şimdi bunları davet edeceksin abi. Bu hepsi buranın suçu.
Allah'ın aboneleri bot.
Anlos abi beni duvar etme pardon.
Anlos abi ben bir şey yapmadım, ben Berk'e salladım sadece, o da hak etti.
Benim bilgisayarım Anlos X bu arada. Abi senden aldım.
Bu arada Anlos'un yanındaki Melih var ya, çok tatlı çocuk ya.
Harbi. Anlos çok.
Ama Anlos'un yanındaki Melih.
Kanka ya. Ya bu arada evet şu KSI yancısı.
Evet. Homofobik, homoseksüel Burak'la videolarımıza devam.
Dur bir dakika bir dakika. Yiğit'cim sana da sıra, şey gelecek. Canım benim.
Sen kime sallamak istiyorsun Yiğit?
Ha, ben ilk ben sallayabilir miyim canlarım?
PewDiePie olabilir. PewDiePie bıraktı lan.
PewDiePie'ye sallama kanka, o adam evlendi, evli barklı adam, boş ver.
Enes Batur'a sallamak istiyorum ben.
Harbi PewDiePie'yi ben... Uuu! Ve bu golü Steven Gerrard, Burak'ın favori oyuncusu, gol atıyor.
Oo kim o? Gerrard, Steven Gerrard. Yo benim favori oyuncum Steven Gerrard değil de şimdi.
Oyuncu. Öyle öyle. Bu kadroda öyle. Bu kadroda.
Artık öyle. Tamam.
Bu kadroda öyle evet.
Bu kadroda.
Doğru. Doğru.
Şimdi beyler şuna geliyorum. Şu aptal KSI'nin yanındaki yancı var ya.
Kimse
Neymiş?
bak.
194'lük kadro yapmaya çalışıyormuş. Sen kimsin lan? Daha ilk FUT draftımda 191 yaptım lan.
Biz 191 yaptık.
Denk al lan ayağını. Geliyorum oğlum, gümbür gümbür geliyorum.
Videoya özel değil mi? Ondan dolayı, yoksa çıkmaz.
Logan Paul döver bence KSI'yi.
<laughs> Kanka ama Logan Paul dayak yedi, haberin olsun.
Ya KSI kim oğlum ya? Oğlum ben onları takip etmiyorum ama KSI'ye tek atarız yani.
Anladın mı? Kışkırtma.
Böyle 5 kişi toplanır.
KS'ye ben
KSI'nin taşacaklarını var ya bir keserim.
KS'yim ben belli.
KSI'yi buradan Esenyurt merkeze davet ediyorum.
KSI siyahi olduğu için fiziksel özelliklerine mi güven?
Hayır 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 hayır. Hayır, kesinlikle öyle bir ayrımcılığımız yok.
Hayır yok. Kimse.
Bu arada KSI abi lütfen davet etme. Davet edeceksen buraya edebilirsiniz.
Bu arada lan biz de sen yurt çocuğuz lan.
<laughs> Bağırma bağırma bağırma.
Lan hayırdır?
Şey diyeyim, KSI Burak'a dava etse KSI direkt indirirler.
Harbi hayırdır lan.
KSI'yi yeniden
<laughs> KSI gömeriz oğlum seni, hayırdır lan.
Arkadaşlar bu arada inşallah videonun başına koymayı unutmam.
KSI'yi yeniden geldiği toprağa gönderirler.
Kulaklıklarınızı takın. Çünkü bu videoda gerçekten bağırış oluyor.
KSI aklın çıkar, hasta olursun bak.
Videonuza kaç yaş kısıtlaması istersiniz?
Kanka KSI aklını
65 yaş.
KSI ayağını denk alsın.
Sokağa çıkma yasağı verin 65 yaş kardeşim.
Abi bu arada bir şey diyeyim mi?
Evet.
Ankara ayağını denk alsın. O şey...
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanıyım.
Ben <laughs> Cumhurbaşkanı John F.
<laughs>
Kennedy'nin ben oğluyum.
Arkadaşlar bunlar tabii ki de şakadır. Bak bunu gerçekten yanlış anlayanlar oluyor bazen.
Evet arkadaşlar, hiç yanlış anlamayın.
Ve biz sadece şaka yapıyoruz.
Trump'ın da pişmaniye kafasını
Kendi aramızda eğleniyoruz. O yüzden hiç yani bizim de şimdi saygı gösterirseniz çok seviniriz. Devam o zaman.
Arkadaşlar her şeyle dalga geçin, hiçbir şey umursamayın. Hayatın keyfini.
Tabii siyaset tarzı konulara hiç girmiyoruz bile.
benim geçen tur sövdüğüm yerler yok değil mi burada?
Yani çünkü o bizim haddimize değil bir kere.
Ne?
Geçen tur benim sövdüğüm yerler.
Yok yok kanka, yok yok.
Tamam siz olsun, gene de sövmeyin.
Yok yok. Yok.
Siz küfür etmeyin. Küfür kötü bir
Evet,
Çünkü ben de sövülmemesi
şey.
kötü bir şey ya.
gereken şeylere sövdüm. Hayatı hardcore modda yaşıyorum.
Küfür kötü, günah günah. Günah günah. Allah Allah böler.
Adam Allah'a sövmüyor.
Yapma kanka, yapma bak.
Öyle değil o, öyle değil o.
Buna arkadaşlar siz 7
Yapayım ben, yapayım mı?
Ben size yap, ben daha güzelim.
tane attığımız şeyi göremediniz ama biz attık.
Ayo yo vallahi ben daha yapıyorum.
Tamam yap hadi.
Daha geliyor. Burak uğurlu numaran kaç?
Uğurlu numaram kaç biliyor musun? 5.
Benim 23 Michael Jordan da giyerdi.
Kanka 7 kanka 7, 7'nin üstünde bir şey söylemen lazım salak.
Benim 6 kanka, yapacak bir şey yok. 5 değil de 6.
<laughs> Allah'ım bekle, ben kendi kaleme gol atayım şey yapsın, eksilsin.
He.
İstiyorsun aynen.
O iş öyle olmuyor ama.
<laughs> Mal komik mi?
Kendini öldürürsen eksi alırsın.
Arkadaşlar bu arada <laughs> yapma yapma.
<laughs>
Hayır. Hayır hayır hayır. O iş olmaz.
Ölen kedini bas artık 8
O iş olmaz.
Bu arada 6699 çıkmış hapisten.
canlıyım.
O İstanbul'a gelmesin asla.
Arkadaşlar
Kim 6x999 mı?
o var ya o şerefsiz insanlara para topluyorlar.
He, 6x9
<laughs> 6x9.
O şerefsiz gördüm.
Korona var var falan diye sokağa da çıkmıyormuş.
Bak bekleyin arkadaşlar, diğer videoda ona diss atacağız.
Onu görmüyormuş.
Görecek o, görecek.
Kime?
O hapse
Kime?
Cehennem garantili video.
girmiş var ya mal. 69 mi ne?
<laughs>
Öyle boyalı dişlenmişler. Kimsin lan?
Oğlum,
Benim o çocuğunu var ya.
Ha, top musun lan sen? Ha? Top musun lan?
oğlum yapma yapma. Yapma.
Allah'ın Pride'ı.
Bak adamı öldürteceğim, dur.
Ya sokarım ona.
Bana adamın mezarını kazdırma şu an, dur.
Sokarım ona.
Arkadaşlar <laughs> bu arada bu videoları ailenizin yanında izlemeyin lütfen.
Yapma yap.
Arkadaşlar kulaklık takarak izlemeniz önemli, rica olunur kesin.
Kesinlikle GTA videolarında buna ihtiyacınız yoktur bu arada.
Bu arada Underground 2 videosu gelmesini istiyorsanız beğenin abi.
Beyler 50 like'a Underground 2 videosu kesinlikle geliyor.
Beğeni butonunu patlatın.
Abi Underground boşta, Most Wanted'a başlayayım ya. Ben Most Wanted'ı çok seviyorum.
Bak bu videonun sonuna anket bırak.
Ben de birini...
Boran.
Ha.
Aynen.
Sağ üstte anket bırak.
Most
Oradan karar
Kanka kimse
Wanted mı
versinler.
katılmıyor.
Underground mı?
Kimse katılmıyor ki bırakayım.
Olsun sen bırak.
Tamam sen bırak. Sen bırak asıl videoyu.
Tamam Ertan bırakır kanka, ben bırakmayı bilmiyorum.
Katılımlarınızı bekliyoruz artık.
Most Wanted mı Underground mı aga?
Evet abi.
Most Wanted.
Arkadaşlar bu arada hepinizi teker teker çok seviyorum. Mehmet Kutlum. Arkadaşlar şimdi durduruyorum oyunu bir. Oyuncumuzun bir tanesini Mehmet Kum için alıyoruz. Hangi FUT draftımızda o gelirse Mehmet Kum diye bağırıyoruz.
Adıyor muyuz?
Ne anlatıyorsun lan mal?
Doğru söylüyorsunuz.
Bence Gerrard olsun.
Gerrard az çıkıyor.
Tamam.
Bence şey olsun şey. Neymar, Neymar.
Tamam işte Gerrard olsun. Oğlum Gerrard bak Mehmet Kum gibi insanlar çok az bulunan nadir insanlar.
Neymar, Neymar.
Ondan dolayı Gerrard olması gerekiyor.
Tamam, Gerrard olsun hadi. Arkadaşlar siz de bizim
Mehmet Kum kardeşim hadi bu kıyamı da unutma, bir like'ını alırım.
bu arada arkadaşlar annenize babanıza dikkat edin.
Aynen.
Bir kontrol edin.
Aa, kontrol etmeyin. Aa.
Yok edin yani, ölmüşler mi kalmışlar mı?
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Bir gidin ellerinden öpün, bir ihtiyaçları var mıymış?
Bir halini hatırını sorun, gönüllerinden geçin.
Halini hatırını sorun. Hayırlı evlat olun.
Ve
Para isteyin, para isteyin, katılın kanala.
bilin bakalım kim gol attı. Vieira. Evet, ben Mehmet Kum attı zannettim.
Vieri 10 tane attı herhalde Vieri.
Evet, herhalde attı, bilmiyorum. 8 gol oldu. 10 tanesini o atmıştır. Arkadaşlar çok kolay oluyor ya.
Ben bal arısı gibiyim sende.
Arkadaşlar bu arada Burak'ın internet için kusura bakmayın. Şey yani onu düzeltmeye en yakın zamanda bir şey yapmaya başlayacağız.
FM indiriyorum ondan dolayı.
Arkadaşlar bu arada FM videoları en kısa zamanda gelecek.
Oyun oynuyor hala.
Bunların hepsi sizin sevdiğinizden dolayı.
Senin için, senin için
Yapma yapma.
Senin için bu dünyanın ipini çekerim.
bu dünyanın ipini çekerim. Bu arada Aykut Elmas sevenler like'lasın.
Aykut Elmas baba ya. Aramızda bir Sertaç sevmez. O da Pride olduğu için.
Sertaç zaten Rizeli abi. Rizelilere ben
Sertaç anime izlediği için sevmiyor. Aptal Sertaç.
salak herif. Adam 800 bölüm Dragon Ball izlemiş.
Rizelilere laf, Rize'den özür diler misin Yiğit?
Sertaç hariç bütün Rizelilerden özür diliyorum.
Videodan sonra kanka, videodan sonra hallederiz o işi. Sen özür dile.
Sertaç hariç, yani Sertaç hariç bütün Rizelilerin.
Onların hepsine saygı duyuyorum ama Sertaç'a az.
Bence de be. Oy atıyorduk.
Oğlum bu bende dondu lan. Lan sen ne demek Gerrard'ı çıkarıp Pogba'yı aldın bak. Mehmet Kum'a bu terbiyesizliktir lan.
Mehmet Kum kardeşimiz biraz dinlensin kanka. Çok yoruldu. Kaç gol attı?
Ya oynasın koşsun.
Yapma, hayır. <laughs> Ben ne diyeceğimi biliyorum, yapma.
I just switch.
İyi de favori videom artık.
<laughs>
İyiden ekran görüntüsü alsana kanka.
Ya uğraştırma seni.
Bu Allah sövmüş.
Ya al ya, hadi, hadi, hadi al ya, hadi ya.
Arkadaşlar hem bu arada unutmadan hemen söylüyorum.
Allah'a sövme.
Allah sövmüş.
Bir dakika arkadaşlar bu önemli. Leadership videosu gelmesini istiyorsanız like butonuna abanın. Eğer 30 like gelirse
Abi harbi late çift. Bu arada iki part yaparız herhalde late çift.
30 arkadaşlar 30 like'a 30 like'a geliyor. Hemen seri bir şekilde geliyor.
Biz 5 kere falan bitirdik. 10 kere de bitiririz yani. Çok zevkli.
Yok 3 kere bitirdik. 7 tane bitirimim var. Onları da yapalım.
Yani yaparız.
Arkadaşlar hepsi sizin için.
Çok, çok zevkli. Biz aşırı zevk alıyoruz oynarken.
Evet. Ya tüm başarımlarımı bırakmadım, ben onu şey yapmam. Çünkü bunlar bana 2 saatte bitirdim. İade ettirmediler.
2 saat değil, 80 dakikada bitirdik lan.
İşte 80 dakikada bitirdik. İade ettirmediler. Ben onu köküne kadar yani sömüreceğim.
Boşa bak.
Sömüreceğim oğlum. 10,5 lira zaten kartımdaki son paraydı.
Tamam. Tamam.
Bu korona gündeminde zor oluyor.
Tamam sus.
Tamam.
Senin ben... <sighs>
Sus artık ya. Tamam diyorum sus diye.
Arkadaşlar video boş kalmasın diye yapıyorum. Ama siz beni sinir ediyorsunuz.
Abi boş kalsın sen.
Ben bu videoyu çöpe atabilirim bak şu an.
Kanka video kalmasın diye boş konuşacaksan oyun oyna
Ben
<laughs>
yani.
şu <laughs>
Yok artık.
Adamlar
an
Kanka dur 90.
gameplay izlesin abi.
dakika. Arkadaşlar hazır oyunun
ben burada bir yerlerine söverim. Seni
bir saniye bir saniye. Boran sesli olur musun kardeşim?
ben sinirlendim çünkü senin ben
Arkadaşlar bölümün oyuncusunu yani bölümün başta en iyi oynayan oyuncuyu yorumlarda belirtirseniz seviniriz.
boşa bakalım.
Ne boşa bak ya. Etkileşim kardeşim. Bunlar hep etkileşim.
Ya senin etkileşimine sokayım ya. Mal. Videonun sonra ben senin ananı belleyeceğim ha.
Bak bak. Bak bu yok. İnsanlar yoldaşlarına böyle küfür etmemeli. Bunlar hoş ithamlar değil ama.
Yani senin yoldaşını sikeyim. Aptal komünist.
Terbiyesiz herif.
<laughs> Ulan komünist değilim, satanistim.
Bu uğraşaydı be.
Komünistlere sen şey diyeceğim, sen niye komünistlere salladın?
Ya sokarım komünistlere ya.
<laughs>
<laughs>
Sen paket aç da kendine gel kanka.
15 binimiz var. Bir tane daha FUT draftımız geliyor.
Paket aç, paket aç, kendine gel, paket aç, paket.
Abi paketimiz yok salak.
Vermedi mi ödül?
Vermedi.
Ne demek? Ha bitince mi veriyor?
Aynen. Arkadaşlar bir tane daha FUT draft yapacağız bu videodan sonra.
Tamam.
Ama benim makine buglandı 20 wattta.
Herkesi öpüyorum. İyi günler.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Sertaç'cığım.
Arkadaşlar elektronik sigara alacaksanız Smoke RPM
İyi ki sesi kesildi.
Evet. Bay bay arkadaşlar.
aynı fiyattan RPM.